Merhabalar ve Yeni Yeni Zelanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Yeni Zelanda'ya gelmeniz için on beş neden sunacağım. Yeni Zelanda, dünyanın en güzel ülkelerinden biri olarak bilinir ve bu videoda nedenlerini keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak doğal güzellikler. Yeni Zelanda, muhteşem doğal güzelliklere sahip bir ülkedir. Her adımda etkileyici manzaralarla karşılaşacağınız bir cennettir. Yemyeşil tepeler, etkileyici dağ silsileleri, sürrealist göller ve büyüleyici plajlar gibi birçok doğa harikası, Yeni Zelanda'nın benzersiz güzelliklerinin sadece birkaç örneğidir. Yeni Zelanda, ünlü Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit filmlerinde de gördüğümüz epik dağları, nehirleri ve ormanlarıyla büyüleyici bir ortam sunar. Milford Sound gibi doğal oluşumlar, dik kayalıkların üzerinden dökülen şelaleler, sıradışı dağ zirveleri ve berrak sulara yansıyan görkemli manzaralarıyla ziyaretçilerini büyüler. iki. Kültürel zenginlik. Yeni Zelanda, Maori kültürünün yanı sıra Avrupa, Asya ve Pasifik kökenli insanların da bir arada yaşadığı çok çeşitli bir kültürel mirasa sahiptir. Bu çeşitlilik, farklı festivaller, gelenekler ve mutfağın keşfedilmesi anlamına gelir. üç. Adrenalini yükselten aktiviteler. Yeni Zelanda, adrenalin tutkunları için bir cennettir. Bungee jumping, skydiving, su kayağı, yamaç paraşütü ve daha pek çok heyecan verici sporu deneyimleyebilirsiniz. dört. Yürüyüş ve doğa yürüyüşleri. Yeni Zelanda'nın eşsiz doğası, harika yürüyüş rotaları sunar. Örneğin, Milford Sound'un muhteşem manzaralarını keşfetmek için Milford Track'i veya Tongariro Ulusal Parkı'nda aktif bir yanardağın etrafında yürümek için Tongariro yürüyüş rotasını tercih edebilirsiniz. beş. Lord of the Rings ve Hobbit filmleri. Yeni Zelanda, Orta Dünya'nın hayal edildiği Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit filmlerinin çekildiği yerdir. Filmlerin yapıldığı bölgeleri ziyaret ederek bu büyülü dünyanın bir parçası olabilirsiniz. altı. Plajlar. Yeni Zelanda, uzun kumsalları ve temiz deniziyle ünlüdür. Plajların tadını çıkarabilir, güneşlenip sörf yapabilir veya sakin sahil kasabalarında dinlenebilirsiniz. yedi. Yelken ve su sporları. Yeni Zelanda, rüzgarlı iklimi sayesinde yelken ve su sporları için mükemmel bir ortam sunar. Özellikle Auckland'da, dünya standartlarında yelken yarışlarına katılabilir veya sörf, kano gibi su sporlarını deneyimleyebilirsiniz.
sekiz. Yaban hayatı. Yeni Zelanda, eşsiz ve benzersiz yaban hayatıyla tanınır. Özellikle Yeni Zelanda'ya özgü kuş türleri olan kiji kuşunu gözlemlemek büyük bir deneyimdir. Ayrıca penguenler, yunuslar, deniz aslanları ve daha birçok vahşi yaşam türünü keşfedebilirsiniz. dokuz. Küçük ve dostu bir popülasyon. Yeni Zelanda, düşük nüfusuyla öne çıkar. Bu, daha az kalabalık bir yaşam tarzı sunar ve insanlar arasında samimi ve dostane ilişkilerin oluşmasına olanak tanır. on. Yüksek yaşam kalitesi. Yeni Zelanda, yaşam kalitesi açısından dünya genelinde yüksek sıralamalara sahiptir. Temiz hava, güvenli çevre, iyi sağlık hizmetleri ve yüksek eğitim standartları gibi faktörler, Yeni Zelanda'yı yaşamak için ideal bir yer yapar. on bir. Stressiz yaşam tarzı. Yeni Zelanda, sakin ve stressiz bir yaşam tarzı sunar. Şehirlerdeki trafik sıkışıklığı ve yoğun iş temposu daha azdır. Bu da daha rahat ve huzurlu bir yaşamın tadını çıkarmanızı sağlar. on iki. UNESCO Dünya Mirası Alanları. Yeni Zelanda, birçok UNESCO Dünya Mirası alanına ev sahipliği yapmaktadır. Te Waipounamu, Batı Yarımküre'nin en büyük ormanlarından biri, Tongariro Ulusal Parkı ve Fiordland Ulusal Parkı gibi yerler, benzersiz doğal ve kültürel değerlere sahip önemli bölgelerdir. on üç. Düşük suç oranı. Yeni Zelanda, düşük suç oranlarıyla güvenli bir ülkedir. Bu, insanların güvenliğini ve huzurunu sağlar ve günlük yaşamı daha rahat hale getirir. on dört. İklim çeşitliliği. Yeni Zelanda, çeşitli iklim bölgelerine sahiptir. Kuzey Adası daha ılıman bir iklime sahipken, Güney Adası daha soğuk ve dağlık bir iklimi barındırır. Bu çeşitlilik, farklı iklimlerde farklı deneyimler yaşamanızı sağlar. on beş ve en son olarak, Maorilerin kültürel mirası. Yeni Zelanda, Maori halkının zengin kültürel mirasına ev sahipliği yapar. Maori halkının gelenekleri, sanatı, dansları ve efsaneleri Yeni Zelanda kültürünün önemli bir parçasıdır. Maori köylerini ziyaret ederek, geleneksel Maori yemeklerini tatma fırsatı bulabilir ve bu kültürel mirası yakından deneyimleyebilirsiniz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle daha fazla içerik üretebilmek için sabırsızlanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.